Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta çıldıracağız. Önce karakterimizi yenileyelim. Gördüğünüz gibi karakterim bu. Çok güzel bir karakter. Karakteri düzenle diyelim. Karakterim bu. Şimdi gövde tarz falan diyor. Tarz. Hemen üst diyelim. Üstte şimdi gelsinler yeniler. Şu nasılmış abi? Çok güzelmiş. Bak şunu bir deneyelim. Oo, bu paraymış. Tamam, bunu almayalım. Oo, hepsi paraymış. Bunu geçelim. Hemen şunu bir deneyelim. Oo, bu güzel yine de. Bence iyi, böyle kalsın. Tamam, şimdi yenilenir. Oo, abi böyle daha iyi bence. Tamam, şunu da bir bakalım. Bu paralıymış. Abi yenilenmiyor. Niye yenilenmiyor? Aha, bu olsun. Bu çok güzel. Ya da bu mu olsun? Karar veremiyorum. Hepsi birbirinden güzel. Ha, şu olsun ya. Tamam. Dış giyim. Dış giyim de olsun. Dış giyim yokmuş. Dış giyim yok. Başlık. Başlık da yok. Ne, hepsi yok yani. O da yok. Eldiven de yok değil mi? Ayakkabı. Ayakkabı yok. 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 Yüz eşyası, gözlük de yok. Hiçbir şey yok. Sırt eşyası da yok. Allah Allah. Tamam, şimdi geçelim. Evet, şimdi direkt oyna diyelim. Super Bowl, ona geçelim. Ağaçları yüzer halde bırakma. Tamam, dediğini yapacağım. Hadi bakalım, devam diyelim. Minecraft çok güzel bir oyun arkadaşlar. Hemen geçelim. Hadi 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 hadi, hadi hemen. Akşam olmuş. Hadi yürüyelim biraz. Bakın burada çiçeklerim var. Çok güzel gözüküyorlar. Aa, aa, aa. Zombi, zombi, zombi. Zombi, zombi, git buradan. Ah, ah. Git, git buradan. Canım azaldı. Ah, hemen kendime bir tane sopa yapmalıyım. Buradan. Ah, ah. Korkuyorum. Ah, al. Al sana, ah. Ah. Al, ah, yerimde durarak yapabiliyorum. Çok kolay geliyor. Daha kolay. Patlasın artık. Bu mu patlıyordu? Patlayanı da bilmiyorum ki. Hangisi patlıyordu? Patlayacaksan patla bak, benim işimi zorlaştırma. Öl öl. Lan bir öl. Hele şükür. Tamam, et bıraktı bizi. Okçu geliyor. Okçudan kaç. Okçuya gözükme. Okçudan kaç. Okçudan kaç. Okçudan kaç. Şöyle bir saklan. Tamam. Nick. Burayı kır. Kır kır kır. Saklan. Şöyle bir saklan buradan.
Tamam, burada saklan. Şurayı da kırayım mı? Kır. Burayı da kıralım arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Böyle yeterli. Zaten artık buradan giremezler. Korkup saklanacağız tabii ki de. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Tamam, şimdi bekleyelim. Çok korkuyorum. Her an gelebilirler. Hadi şuradan bir atlayalım. Bir bakalım mı? Hadi dışarıya bir çıkalım. Geliyor. Geliyor, gelme. <gasps> Patladı. Patladı, demek ki bu patlatıyormuş. Ama bana da çok güzel bir yer bıraktı. Gerçekten çok güzel oldu diyelim bence. Yani ihtiyacımızı karşıladı. Çok güzel. <laughs> Vallahi Creeper. Creeper mıydı o? Tam bilmiyorum, Minecraft ustası değilim arkadaşlar. Ama tabii ki de oynaya oynaya öğreneceğiz. Direkt dışarıya çıkalım. Çok korkuyorum. Bu da ne? Aa, bu da ne? Su canavarı. Su canavarı herhalde o. <gasps> Orada örümcek var. Örümcekten kaç. Örümcekten kaç. Abi videonun yarısı kaç oldu? <laughs> Videonun yarısı kaç oldu? Kaçmakla doluyor video. Ama yapacak bir şey yok. Kaçmak zorundayız, yoksa ölürüz. Ölmek de istemiyorsak kaçmak zorundayız. Şu küçükleri biraz alayım. Oo, almak zorundayım. Yoksa çalışma sandığı yapamam. Ay, eşya yapma masası yapamam. Yapmak istiyorum. Yapmak için de bunları kırmalıyım. Tamam. İnşallah hiçbir yanıma gelmez. Beni görmediler inşallah. Şöyle bir saklanacağım. Tamam. İnşallah beni görmezler. Şöyle eşyamızı şuraya koyalım. Bunu alalım. Bunu da şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Abi olmadı. Ne yapmalıydık? Unuttum. Heh. Şimdi bunu yapalım. Çok istiyorum bunu. Bunu direkt şöyle yapalım. Bir tane daha bundan. Bir tane daha bundan. Ona ihtiyacım yok. Biraz sopa. Sopa. Tamam. Şimdi bundan yapmak istiyorum. Bir tane daha yapmak istiyorum. Şundan çok şunlar gerekli. İp nerede bulabilirim bilmiyorum. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, hadi bakalım. Bir tane eşya yapalım. Eşya yapma masasını elime almalıyım. İnşallah buraya birisi gelmez. Çok korkarız. Hadi direkt eşya yapma masasını şuraya koyalım da eşya yapalım. O merdiven yapabiliyorum. Ama hiç sopam kalmıyor sayılır. Bunu yapmamak için. Aa, tahta kılıç. Bu ne? Kırık taş. O da çok güzel. Ama çok güzel şeyler bulmak zorundayım.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? İsmi ne bunun? Kamp ateşi çok güzel gözüküyor. Bu da ne? Kahverengi flama. O bilmiyordum. Öğrendik, iyi. Tam yay içinde o bir sürü şey gerekiyor. Yaylı tüfek. Çok güzel şeyler var. Arkadaşlar şu ikisini yapmalıyım. Hadi bakalım direkt şuradan alalım çalışma. Ay, eşya yapma masamızı. Aha, sabah oldu mu ne? Sabah oluyor gittikçe gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam, korkmamıza gerek yok artık. Artık çok güzel bir şekilde oynayabiliriz. Hiç korkmuyoruz. Şöyle şunu alalım. Tamam. Orada bir şey mi gördüm? Aa, orada yanan bir şey var. Sen de nesin? <gasps> Aa, yanıyor. Aa, tekte öldürdüm. Aa, bunu yanlışlıkla buraya koydum. Ama çok garip değil miydi arkadaşlar? Onlar sabahlar yanıyor mu? Aa, valla Minecraft'tan anlamıyorum ben. Daha yeni öğreniyorum. Siz biliyorsunuzdur tabii ki de arkadaşlar. Neyse şunu kıralım. 4 tane elde edelim yeter. Aa, ben nereye döndüm? <laughs> Nereye döndüm ben? Şöyle direkt şunu da kıralım. Aa, benim okum var. Yayın var ama okum yok. Okum yok olduğu için hiçbir şeye de gerek yok. Eşya yapmaması değil. Sopa. Sopamız var. Direkt şunu şuraya koyalım şu. Tamam. Şimdi o neydi? O nerede? Hayır. Eşya yapma masası. Eşya yapma masası. Eşya yapma masası. Eşya yapma masası. Tamam. Kılıç istiyorum. Teşekkür ederim. Kılıç için sağ ol. Kuş ağacı kapı diyor. Onu da hemen yapmak istiyorum. Bunu şuraya koyacağım. Senler gel, siz gelin. Çocuklar siz de gelin. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi kuş ağacı yapmak istiyorum. Kapı. Kapı yapmak istiyorum. Teşekkür ederim. Bu da neymiş? Oo, çok büyük bir şey gerekiyor. Neyse onu alamıyorum. Hadi bakalım. Şu neymiş? Kase. Wow. Minecraft çok güzel olmuş arkadaşlar. Bilmiyordum. Gri yatak. Şu ne, şu ne? Hayır hayır, şu ne? Açık gri yünmüş. Bu ne? Beyaz yün. Aa, beyaz yün nerede bulacağım biliyorum. Hemen şunu almak zorundayım. Beyaz yün. Beyaz yün onlar mı yoksa? Arkadaşlar ben beyaz yünün yanına götüreyim sizi hemen. Hadi bak. Yanlışlıkla çürük et yedim. Olamaz, çok korkuyorum. Çürük et yedim yanlışlıkla. Çürük et yememeliydim. Çürük et ne yaptım? Kendime çok zarar verdim. Zehirliyim, zehirli zehirli. Kanka seni öldürmeliyim. Özür dilerim, özür dilerim. Al sana, al sana lütfen, lütfen. Ay kanka, kanka pardon. Adamsın ama yine de. Sen inşallah çürük değilsindir. Kanka yesene. Hayır yen. Abi yemiyorum. Ye. Ye lütfen.
Yemek için ne yapıyorduk? Ete basıyorum. Olmuyor. Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin, olmuyor. Abi yemeğim var. Lütfen lütfen dur. Dur yapma. Abi ne yapıyorsun? Ya açım ben, aç. Kanka açım aç. Açım aç. Ya <laughs> abi anlamıyor. Çürük et nasıl yiyebilirim? Tövbe bismillah. Bu çürük et miydi bari? Çürük et miydi? Deriymiş ya. Deriymiş abi. Of. Çok açım gerçekten. Yapacak hiçbir şey yok. Ne yapalım artık? Aç kalacağız. Açlığım çok uzun sürüyor. Aç kalmak istemiyorum. Aa bu da ne? Yoksa bu kömür mü? Kömür mü bulduk? Abi kömür bulduk. Tahta kılıcımla orayı kıracağım. Abi kömür bulduk. Yemek de yemek zorundayım. Abi yemek de yemeliyim. Yani hiçbir şey çıkmadı. Beyler hiçbir şey çıkmadı. Beyler bana yardım edin. Yorumlara yazın nasıl yapmalıyım. Beyler lütfen yardım edin. Beyler yorumlara yazın. Beyler. Benim nasıl kömürüm yok? Hayır hayır kömürüm olmalı. E hani? Allah Allah. Tövbe bismillah. Neyse bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın ya. Seviyorum. Bay bay.